Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay. Fell in love with a bank, living it drive me insane.
Sen?
Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, ay.
Kraken.
Mecit abi söylesin ya.
Oğlum.
Kanka dur bakayım sen ne girdin amına.
Mecit de Pro Builds'ten bakıyor.
Efsane.
Söyle işte. Press the attack.
Ben şey giriyorum genelde.
Kanka şuradan, hayır hayır, ne press attack.
Can çalma giriyorum.
Little tempo gir. Little tempo gir.
Little Tempo.
Abi ikinciyi söylüyor zaten.
Tamam. Orta sol sol.
Sol. Sağdan hakimiyet, kan tadı.
Orta sol sol.
Diğeri göz duvarı koleksiyona giriyorum ben. 1v1'de ne giriliyor?
Bence bomb plating gir.
Bomb Plating'le Font of Life mı gireyim? Ne gireyim?
Hayır. Aynen o en aşağı ortadaki.
Tamam kanka, yaptım bir şeyler ya. Flash Ignite ha. Flash Ignite alıyoruz bak.
Değişkenleri saldırı hızı yapsaydım birini. İki değişken ne abi?
İkinci şans gir diyor. İkinci şansı niye gireyim oğlum, mal mısın?
Yok, kemik zırh daha iyi olur ya. Auto attack fight olacak. Hasar azaltsın.
Attack Speed aldım oradan da. Kan tadı diyen var. Ya beyler girdik işte ya. Aman. Vallahi siz de abarttınız ha. Altı üstü 3 milyar yani. <laughs>
<laughs>
Asaki. <laughs> Beyler bu VS'yi de kaybettim ya, yemin ediyorum. Altı üstü değil mi diyor. Aynen. Ama bir şey diyeceğim ya. Bence Z vs Z atmalıydık ama ben seni kırmak istemedim. Sen Yasuo alsan ben Zed alsam. Gerçi Yasuo Zed'e karşı güçlü. Saki. Ben Yasuo main değilim diyor. Buna inananlar chat'e bir yazabilir mi arkadaşlar?
<laughs> Gördük Lee'sinde ya.
Buna inananlar. Gördük Lee Sin'de bu arada. Bu arada en çok oynadığı şampiyon da Yasuo'ymuş arkadaşlar. Falan diyormuş. Yok lan, 12 tane oyunu var beyler. Şaka bir yana.
Daha ne olsun abi?
Şurada biraz flüt çalalım ya.
12 oyunda
12 oyunda çar ezberlerim ben.
Flüt çalalım mı şurada biraz? Nasıl oynamam gerekiyor beyler? Bir taktik maktik verin yani.
Vur.
Vur
<laughs>
Nokta.
mu?
vur.
Bu ne ama, böyle taktik mi
<laughs> Vur
Kanka
olur ya?
nokta.
gir çık. Gir çık yapman lazım.
Flütü neyle çalıyor lan?
CTRL 3.
Tehlikeliyim ha. Aziz kulaklı Mihawk mu? Yok adamım. Kairos kullanıyorum ben. Ben Kairos kullanıyorum. Okey. Yoksa bir sürpriz mi geliyor? Kraken.
Oy.
Misali he?
Flex mi? Bilmiyorum buraya.
Ne flexi lan?
Flex'e davet ediyorlar da Fevziler.
Evziler mi?
Hmm. Aşağıda da Flex'e davet ediyorlar beni.
Allah Allah.
Allah. Okey. Lan ben yanlış şeye girdim bu arada. Uzun kılıç niye aldırdınız bana ya?
Uzun kılıç alınıyor zaten. Uzun kılıç 3 bot. Ne alacağım başka?
Oy sıçra gibi sıçra.
Oğlum hiç bilmiyorum lan çarı. İyi vurdum ama ha.
Oto atak abi. <laughs> Boşa mı dedin? <laughs> Vur. Abi EQ'nu görelim.
Okey. Nasıl yapacağım oğlum EQ bilmiyorum ki.
<laughs>
Kanka E atıyorsun giderken.
Kanka! Güzel oynadı.
Kanka EQ flash at, EQ flash at.
Bir kişi mi eksik? Tam davet atın bana, bozdum oyunu. Ha, neydi ama benim West hesabım yok.
<laughs> Oğlum benim ayağıma dolandı. Bu nasıl şampiyon ya? <laughs> Of ben base'e gidiyorum abi. İtemlerimi alıp geleceğim.
Çok basit lan aslında.
Oğlum bir şey diyeceğim. Adam da çok şey değil ha bu arada. Harbiden main'i değilmiş yani Yasuo'nun belli. <laughs> Yerimde Yasuo'yu bilen biri olsa vallahi şey olmuştu, kesmişti yani belki de.
Kopardım bu arada ben.
Bot al direkt reis, ne yapıyorsun demiş. Oğlum harbi mi lan? Doran kılıcı olsa ölmüştü diyen var.
Evet kanka, bot alman lazımdı.
Abo yanlış yaptık o zaman değil mi?
Doran kılıcı olsa ölmemiştik ha. Ne alaka koyayım?
Bence de ölmemişti canım. Benim şeyler vardı bu arada.
O kadar hasar vermiyor ki.
Aynen ben de öyle düşünüyorum. Çok değiştirmez yani hasarı. Bir de beyler bilmiyorum ki hani Doran kalkanı işte. Doran kalkanıyla oynamayı da bilmek lazım şimdi değil mi? Hani acemi birisi uzun kılıç daha kafi olabilir herhalde.
Doran kalkanı trade sonrası can yenilemek için ya.
Heh gibi.
O da VS'de hiçbir bokuma yaramaz kanka.
Yani. Neyse ben bir altoda geçiyorum o zaman. Bir flex atalım, geliyorum yere.
Oy. Okey. Bu çocuk Türk mü?
Oğlum oynayamıyorum ki karakteri ya.
Oğlum çok zor değil lan.
Kanka ilk defa oynuyorum karakteri. Nasıl oynayayım? Kurban olayım. Yasuo bence zor. Yone olsa amenna bak. Yone'de bir sorun yok da. Bence Yasuo zor.
Yone daha zor bence bu arada.
Bence tam tersi kanka ya. Yone Yasuo'dan çok daha kolay diye düşünüyorum. Okey. Saldırı hızıyla bot almış bu arada. O botu bitirecek değil mi? Yone çok kolay demiş. Bence de Yone kolaydır ya. Yone'de çok bir olay yoktur gibi hissediyorum.
<laughs> Aziz Q tutturamıyor. <laughs>
Oğlum range'im yetmiyor kanka, nasıl tutturayım? Oğlum ben niye Yasuo vs Yasuo kabul ediyorum ki?
Ben gaza getirdim seni. <laughs>
Aynen a**ayım, gaza getirdiniz vallahi beni Mecit. Hadi. Evet. Oğlum demir diyorsun da bir şey diyeceğim. Ben hayatımda ilk defa oynuyorum bu çarı ha. Ne fark eder demir memir? Bunun demiri mi var kardeşim? Okey. Okey. Sesine ne oldu Aziz diyen var. Hastayım vallahi brom ya. Deli gibi hastayız. Okey. O bot bitirmeye gitti. Ben de bot alayım mı bundan sonra arkadaşlar? Base atınca bot mu alayım ilk?
Al al. 1100 gold ol bota.
Tamam kanka. İnşallah farmda alabilirsem. Aynen 1100 gold oldum kanka. Bot alıyorum. Okey. Farm da alamıyorum. <laughs>
Botu aldıktan sonra agresif oynaman lazım ama.
Kanka o da agresif oynar ama. Ah be. O Q tutsa çok güzel olurdu.
Kanka onun windwall'u yokken senin windwall'un varken Q stackleyip W atıp adama all-in atman lazım.
Death is like the wind, always by my side.
Oy! Oğlum ne yaptım lan? Bu çocuk Türk mü? Oh, let's go. Oğlum, elim ayağıma dolandı bak, ne yaptığımı bilmiyorum yemin ederim beyler.
Tecrübe konuşuyor.
Okey. <laughs> Oğlum dedim ki bak yemin ederim EQ flash attı ya, ben dedim ki aha dedim kaybettik yine. <laughs> Of, adam eline sağlık. Only Dark'ım. Geriye çıkalım şöyle.
3K gelmiyor, parça parça göndereceğim.
<laughs> Parça parça niye ya? Öyle bir kural mı var bu arada? Bir defa duydum ha.
Kanka şey oluyor ya, ByNoGame'e parayı çok derken
Ananı s**eyim ya. Bino Game'e çok para yüklerken ama hayır atarken niye bu sorun oluyor?
doğrulama falan istiyor.
Üçü tekte atması lazım değil mi?
Hayır hayır, para hesaba part part geliyor.
Tamam o okey ama adam şu an 500 attı, dedi ki parça parça göndereceğim dedi. Hani onu sordum ben kanka.
E tamam işte 500'ü düşmüştür siteye, 560'tır.
Ha. Saçmaymış ya. Abi Akali matchup'ı Fevzi'ye sor, Fevzi tokatlıyormuş diyor. Ya Akali hata yaparsa tokatlarsınız beyler.
Ayıp ama bunu da yapsa chat.
Only Dark 2450 lira yollamış arkadaşlar. Ayıp ama bunu da yapsa chat demiş. Only Dark'ım. Kardeşim kesene bereket, 50 TL yok kartta beyler, helal edin diyor. Helal olsun oğlum, lafım olur. Eline sağlık kardeşim, keyif aldım. Hayatımda da aldığım en yüksek donate oldu, açık konuşayım. Teşekkür ediyorum. Kesene bereket, Allah dedede daha çok kazanç versin diyeceğim de böyle bir iyi dilek de olamaz. Hani kumar oynarken Bismillahirrahmanirrahim demek gibi bir şey oluyor mu?
<laughs>
Harbiden eyvallah kardeşim, çok sağ ol. Arkadaşlar hayatımda aldığım en yüksek donate'ti bu arada. En yüksek 2 milyardı galiba. 2 ya da 2,5'tu tam hatırlamıyorum. O da 2019 yılında falandı galiba. Hani onda da net bir böyle hafızamı kurcalayamıyorum. Sağ olasın dostum. Şu an Ghost Viewer'lar şey yapıyor Mecit. Amına koyayım. <laughs> Yasuo vs Yasuo attı.
He.
3K falan. Ama beyler adam o parayı her türlü ya atacaktı bir şekilde. Ya katıl atacaktı. Ya şöyle böyle atacaktı. Ya da bir challenge koyacaktı. Haksız mıyım Only Dark'ım? Böyle biraz şeyden bakmak istiyorum olaya. İnsanlar hani saçma sapan yorumlar yapmasın diye. O 2019'un 3K'sı 2K'sı çok daha yüksek bro. Ama teknik olarak en yüksek donate'imi almış oluyorum ya. Öyle de kıyaslamak lazım yani.
Yani.
Şu an Ghost Viewer'lar şey diyor. Oğlum bu yayıncılar da kazanıyor amına.
Yok oğlum, ben ne kazanıyorum beyler ya.
<laughs>
Yemin ediyorum benim Twitch'im banlandıktan sonra inanın sandığınız gibi değil yani. Hani sizin izlediğiniz yayıncılar benim 100 katım kazanıyordur. Ne düşünüyorsunuz? Hiç anlamam, sadece hani böyle para çıkarma muhabbetlerine falan filan hani girerim girersem gibi bir şey düşünüyorum.
Valla ben oynuyorum kanka yani genel olarak. Yeni Twitch hesabı açtığında da banlanıyor Yusuf.
Yeni Twitch hesabında da banlanıyorum. Sana sponsor olurlar diyor. Ya bu evet hani ben hiç anlamadığım için bu zamana kadar hiç yazmadım. Zaten K-Drop'un istediği şeyler, şartlar neydi Mecit, sen söylemiştin geçen.
Oğlum para kazanman açık olacak işte, bir de her videom 500 izlenecek.
Şey bin aynen. Aynen 1000 abonen mi olacak minimum? Hani şey o tarz böyle istediği şeyler çok aslında küçük şeyler sponsor olmak için.
Aynen.
Ama ben hani şey dedim hani chat'in ilgisini çekmez falan filan diye ama abi bunun kategoriyle alakası yokmuş.
Bu arada çeker kanka amına koyayım.
Aynen bak onu açıklayacağım şimdi. Only Dark'ım. Sen iyi bilirsin bu tarz şeyleri. O kadar dedeyle mesaim var. Hani kategoriyle alakası yok. Ben girip burada mesela para yatırsam oynasam herhalde birçok insanın ilgisini çeker ya. Dostum salona gidiyor ses diyorsun da salona gitsin bakayım bir ses. Annem baban görsün şu nerf olaylarını. Onlar da hak verecektir bana. <coughs>
Ama benim bak bu page en saçma olarak gördüğüm buff ne biliyor musun?
Ne kanka?
GP kanka. GP buff yemiş. GP'ye niye buff getirirsin ki oğlum? GP zaten güçlü. Zaten tek atıyor.
Ananın ya, bu ne oğlum ya? Takım nerede? Fucking useless team. İnanılır gibi değilsiniz ya.
Senin takım 3 kişi Nocturne kesiyor.
No Sums, no Re, Kai'Sa.
<laughs>
Keşke çıksaydım direkt. Kai'Sa'ya tek hani ya Eclipse'im olsa keserdim Kai'Sa'yı bu arada ama ananı s*** range'i yetmez diye düşündüm.
Oha o range nasıl değdi harbiden amına.
Kanka Nocturne'un ama normal normal. Nocturne'un Q range'i çok uzun.
Ama harbi tüm Draven'lar toksik kanka ya. <laughs> Benim gördüğüm tüm Draven'lar toksik şimdiye kadar.
Niye flame yapıyor ki bana?
Ne bileyim.
Abi exhaust ne ya?
Nocturne ananın o flash oğlu. Oğlum takım nerede ya Mecit? Abi tiplere bak ya. Oynayışlara bak ya.
<laughs> Nunu ultisi Nocturne'un W'suna gitti. <laughs>
Abi küfür etmeyeyim etmeyeyim diyorum. Tiplere bak ya. AD carry diff game. Kral top lane'de vallahi biraz sıkıntılar büyük gibi ya Nocturne.
Şu an karşı team'u split push atıyor ve işe yarıyor gerçekten ama.
Oğlum Akali'nin bu saçma hasar ne böyle bir tutturamadan Q'suyla böyle vuruyor, ben anlamıyorum ya. GG ya, bu maçın artık bitmesi lazım bence. Ha geldi ulti. Hadi Draven. Hadi Draven. Ah be. Nasıl can topladı lan öyle o? Sen bitirdin mi bu arada ya? Abo o çok az kalmış arkadaşlar. Şu karabaltayı bitirsem efsane ötesi olur biliyor musunuz? Senin o ananı... Ya.
<laughs> Yine sana attı ultiyi.
Kaçamıyorum ya. Let's go! You fucking useless losers dogs.
Hı.
Gayet güzel, gayet güzel. Ultim geliyor arkadaşlar. Belki bir oyun yapabiliriz. Ama Nok'un ultisi var mıydı ya? Ananı s**eyim Teemo.
Ama o Akali neyden hasar vurdu öyle lan?
Karakter öyle kanka. Düz sağ tıka basınca vuruyor o kadar. Akali güçlü baya. GGVP boys, say hi YouTube Akali. Akali'ye yayın linkini atalım mı arkadaşlar? Gelsin buraya. Akali.
Atsana Allah.